Türk arkeoloji ve kültürel mirası başta olmak üzere dünyanın diğer bölgelerindeki tarih boyunca var olmuş kültür ve sanatların her yönüyle çalışılmasını teşvik, bu alandaki tüm e, bilimsel çalışmaları ve araştırmaları desteklemek için vakıf kuruyorsunuz. Kulağa ne kadar masum ve yüce bir amaç olarak geliyor değil mi? Ama işin aslı öyle değil. Türk Arkeoloji ve Kültür Miras Enstitüsü'nü vakıf bünyesine alıp denetimden kaçırmak istiyorsunuz. Örneğin bu vakıf şirketler kurup alım satım yapacak, mal mülk alıp satacak ama bunların denetimi söz konusu olmayacak. Çünkü vakıflar kendi denetimlerini kendileri yaparlar. Yani kendiniz çalıp kendiniz oynayacaksınız. Öte yandan dünyada benzer kurumlara bakıyoruz. Alman Arkeoloji Enstitüsü, Almanya Dışişleri Bakanlığı'na bağlı, Avusturya Arkeoloji Enstitüsü, Avusturya Bilimler Akademisi'ne bağlı olarak faaliyet yürütürken ve bunların tümü tüzel kişilikleri olan kuruluşlar iken biz bu kuruluşların karşısına işte bu vakıfla çıkıyoruz. Üstelik bu vakfın yöneticileri Kültür ve Turizm Bakanı, Bakan Yardımcıları, Belediye Başkanı gibi siyasilerden oluşuyor. Ama bu ülkelere baktığımızda işte bu örneğini verdiğim ülkelerdeki yöneticiler tamamen alanlarının uzmanı olan kişilerden oluşuyor. Yani onlar bilimsel çalışmalara gerçekten ağırlık vermiş, alanındaki uzmanları getirmiş ama siz kendi yandaşlarınızı, siyasileri bu vakfın yöneticisi tayin etmişsiniz. Onlar nasıl bir bilimsel çalışma yapacaksa merak ediyoruz. Tabii bütün bu bilgilere, verilere baktığımda bu vakfın kuruluşunun temel amacının akçeli işler olduğunu düşünmeden edemiyorum. Zaten uzmanlık alanınız da bu akçeli işler. Öyle ki A K P, Akçeli Kusurlu İşler Partisi olarak hatırlayacağım sizi. Bakın akçeli ve kusurlu işlerde ne kadar mahirsiniz. Ülkeyi yirmi bir yıl tek başına yöneteceksin. altı yüz elli yedi milyar lira deprem vergisi toplayacaksın. iki nokta yedi trilyon lira vergi toplayacaksın. Milyarlarca dolar özelleştirme geliri elde edeceksin ve bunların hiçbirini bir deprem ülkesi olan Türkiye'de depreme hazırlık için kullanmayacaksın. Sonra da geçip utanmadan deprem olduğunda muhalefeti suçlayacaksın. Şeytan bile yanınızda çırak kalır evelallah. Kara gün dostu olan bir yardım kuruluşu Kızılay'ı bile adeta holdinge dönüştürmeye kalktınız. Kızılay'a iki bin yirmide New York'un Manhattan semtindeki gökdelen yap- yapımı için sekiz milyon dolar bağışlattınız. Depremde vatandaşımızı çadırsız bıraktınız. Kızılay üreticiden eğer o gün yirmi dolardan iki kişilik çadır almış olsaydı dört yüz bin çadır almış olacaktı o parayla. Ve bu dört yüz bin çadır sekiz yüz bin vatandaşımızı deprem bölgesinde soğuktan koruyacaktı. Ama nerede? Yok. Deprem oluyor, insanlar ölüyor, biri çıkar not alıyoruz der, biri çıkar kader der, biri çıkar talimat gelmedi der, biri çıkar sessiz olacaksın der, biri çıkar abartılacak bir şey yok der, biri çıkar helallik ister, İBAN der. Ama kimse istifa etmez. Çünkü sizin kitabınızda her fırsattan istifade etmek var. İstifa yok. İstifa edin diyenlere de tahammülünüz yok. Kışlada, camide, okulda miting yaparken yirmi otuz çakalı Anıtkabir'e doldurup Erdoğan diye höykürtürken, Arda, Rıdvan gibi yandaşlara ben de varım dedirtirken siyaset yapmak mübah ama seyircinin hükümet istifa demesi siyaset, öyle mi? Hadi oradan. Bir de her şeyi yapıp yapıp da sorumluluk hissetmiyorsunuz ya. Ekonomi bozulur, marketlerle esnaflar. A, yangınlar olur, ağaçlar. Sel olur, dere yatakları. Deprem olur, kader. Göçük olur, fıtrat suçlu. Ama siz maşallah sütten çıkmış ak kaşıksınız, öyle mi? Öyle sağa sola çamur atarak sorumluluktan yırtamazsınız. Yıkılan her binadan, dökülen her kandan, sefalete sürüklenen her hayattan siz sorumlusunuz. Kriz yönetimindeki beceriksizliğiniz yüzünden insanları enkaz altında kaderiyle baş başa bırakacak kadar acizsiniz. Kaçmak yok, hesap var. Bu hesabı da sandıkta millete vereceksiniz.
Kahramanmaraş merkezli deprem Türkiye'yi maalesef yıktı. elli bin üzerinde vefat eden insanımız, on binlerce yaralımız var. Yüz binlerce vatandaşımız sokakta kaldı. Köylerde evlerle birlikte hayvan damları yıkıldı ve insanlarımız öldü, hayvanlarımız telef oldu. Depremin ikinci günü Diyarbakır'daydım. Enkaz başlarında yükselen Kürtçe, Türkçe çığlıkları ve ağıtları dinlerken düdük çaldı. Bu ses, ses çıkarmayın anlamına geliyormuş. Enkaz altından gelen sesler insanın yüreğini parçalıyordu. Gözlerimiz Kızılay'ı, AFAD'ı, askerlerimizi arıyordu ama maalesef yoktu. Diyarbakır'da seksen dört dernek bir araya gelmiş, yaralarını sarmaya çalışıyordu. Gaziantep'te ise dört gün kaldım. Şehir merkezinde beş bina yıkılmış. Ancak Nurdağ, İslahiye ve köyler maalesef yok olmuş durumdaydı. Nurdağ'ında enkazları dolaşırken enkazdan kurtul- kurtulmak isteyen bir kadın yarıya kadar çıkmış ama sesini duyan olmamış. Ancak ikinci depremde maalesef ölmüş. Görevliler sadece üzerine bir gömlek atmış. Bu da geç kalmanın ağır bir bedeli.
AFAD son dönemlerde siz de biliyorsunuz arkadaşlar, Başkent Gaz Ankara'da Melih Gökçek tarafından doğalgaz şirketinden Kızılay aracılığıyla sekiz buçuk milyon dolar A B D New York'taki Ensar Vakfı'na göndermiştir. Halk bundan dolayı AFAD ve Kızılay'a maalesef güvenmiyor. Ben buradan bir kez daha savcıları göreve davet ediyorum. Recep Tayyip Erdoğan İ B B Başkanlığından bu yana imar affını yirmi yıldır uyguladı. Ülkemizde binlerce insanın maalesef ölümüne neden oldu. Depremzedeler için yapılan kampanyada yüz on beş milyar bağış toplandı. seksen altı milyar denetimsiz AFAD'ı Sayıştay maalesef denetleyemiyor. Halk, Recep Tayyip Erdoğan seçim çalışmalarında bu parayı kullanabilir dediğini bizzat kendi kulaklarımla duydum. Deprem vergisi otuz dört nokta beş milyar paranın nereye gittiğini her gittiğimiz yerde bize soruyorlar. AFAD, Kızılay bizim çok kutsal gözle baktığımız kurumlardır. Ama çadır ve yiyecekleri ahbap ve eczacılar odasına parayla sattığını duyduk. Cumhuriyet tarihinde yaşamadıklarımızı bize maalesef yaşattınız, yazıklar olsun diyorum. Yetmedi, dün gördük ki Kızılay'ın yetkilileri deprem faciasının yaşandığı bugünlerde pavyonda maalesef eğlenirken izledik. İşte tüm bunlardan dolayı halkımız AFAD ve Kızılay'a maalesef güvenmiyor. Pakistan Kızılay'ın çadırları sattığını duyunca gönderdiği çadırlarla parayla satılamaz ibaresini koymuş. Çadırlarını kurtarmak için. Bize bunları da maalesef yaşattınız. Yani Pakistan'dan deprem bölgelerine gelen çadırları Pakistanlar kurtarabilmek için satılamaz belgesini koymuşlar. Sayın milletvekilleri, önemli bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi okudum. Deprem bölgesinde yüz yirmi beşinci sayılı Cumhurbaşkanı kararnamesiyle işten atılmama yasağı getirildi. Ancak işverenler kod yirmi dokuz maddesiyle ahlak kurallarına uymadıkları gerekçesiyle hatırlarsanız Covid on dokuz pandemi döneminde yüz yetmiş yedi bin işçi işten atmıştır. O dönemde sosyal devlet görevini yapamamıştır. Halbuki kapsamlı bir sosyal koruma yasası birlikte yapabilirdik. İşverenler yüz yetmiş bir bin işçimizi işten atamazlardı. Depremde on beş milyon insanın etkilendiği depremzedeler için alınan istihdam tedbirleri bana göre yetersizdir. Örneğin işsiz kalan asgari ücretlere ödenecek işsizlik ödeneği iki bin dokuz yüz on liradır. Kısa çalışma ödeneği asgari ücretlere üç bin altı yüz altmış dört liradır. Depremzedelere ödenecek aylık nakdi ücret desteği dört bin üç liradır. Ortalama kira ücretlerine nereye giderseniz gidin en az beş bin liradır. Yapılacak yardımlar En az asgari ücret düzeyinde olmalıdır. sekiz bin beş yüz liranın altında verilecek yardımlar depremzedeye çare olmaz. Onları açlık ve sefalet içinde yaşamaya mahkum edersiniz. İşsizlik fonunda yüz yirmi beş milyar paramız var. Yani işsizlik fonunda işsiz kalan çalışanlara yeterli kadar paramız var. Dolayısıyla bu para işsiz kalan depremzededeki işçilere dağıtılması gerekir. Sayın milletvekilleri, altı Şubat depreminde enkaz altında kalan insanlar kim kimse yok mu? Çığlıklarını yetkililere, Fox T V'ye, Halk T V'ye, Tele bire aracılığıyla duyurmak isterken saray muhalif televizyonları cezalandırarak buna engel olmak istiyor. Ülkeyi yasaklarla yönet, e, yönetmeye çalışanlar, afeti felakete dönüştürenler, tüm sorumlular yargı önünde hesap vermelidir. Yaralarımızı birlikte saracağız. Geçmiş olsun Türkiye.